üç milyondan fazla aday hayallerindeki üniversiteye yerleşebilmek için bu hafta sonu sınava girecek. Pek çok öğrencinin sınav günü yaklaştıkça tabii heyecan ve stres seviyesi de artıyor. iki bin on dokuz Y K S şampiyonu Berke Çalışkan ve iki bin yirmi Y K S şampiyonu Halit Oğuz Serçe sınava girecek adaylara tavsiyelerde bulundu.
Son güne kadar çalışan da vardı, stresini azaltmak için dinlenen de. Geçmiş yılların üniversite sınavı şampiyonlarının bu sene Y K S'ye girecek öğrencilere tavsiyeleri var.
Bence artık bundan sonra eksikleri kapatmaktansa sınava daha e, sakin, e, daha dinlenmiş girmek daha önemli. Bence bu birkaç günü ona harcamak daha önemli.
Her derse kafanızda bir süre ayırmanız ve onun sıralamasını belirlemeniz önceden bence önemli. Takıldığınız zaman o soruyu geçmeniz önemli, ilerlemeniz önemli. Çünkü neden? Başta ne yapacağız? Türkçe'ye belli bir zaman ayırdık, matematiğe belli bir zaman ayırdık. Bir de en son yine makul bir zaman aralığı belirleyip bu bakamadığımız sorulara döneceğiz şeklinde bu planın yapılması önemli.
üç buçuk milyon aday hayallerindeki üniversitelere yerleşebilmek için on yedi on sekiz Haziran'da sınava girecek. Sınav anındaki en önemli noktalardan biri de stres kontrolünü sağlayabilmek.
Sınav anında bir rutinleri varsa, atıyorum sınavı çözme sıraları varsa şimdiye kadar bunu kesinlikle değiştirmemeliler. Ee, yani olabildiğince daha önce girdikleri deneme sınavları gibi düşünmeliler bu sınavı.
Sınav salonuna önce gitmenin ben büyük faydası olduğunu düşünüyorum. Yani gidip sıranıza oturup o ortama alışıp bir aşinalık geliştirip sınavdaki stres kontrolü konusunda da yardımcı olacaktır muhtemelen.
Y K S şampiyonları gelecek sene üniversite sınavına girecek öğrencilere de önerilerde bulunuyor.
Önce hızlı bir şekilde T Y T için olan dokuz on konularını e, bitirip e, bunları bir kenara koymalılar. Daha sonra A Y T konularına başlamalılar.
Kendinizi paralamamanız gerekiyor. Yani tabii ki planlı olacak, tabii ki çok çalışılacak fakat ne bileyim günde belki bir iki saat kendinize ayırmakta veya haftada bir iki gün belki kendinize ayırmakta çok büyük fayda var.